Daha iyi vurdum.
Vurdu. Oha! Aa, üstümüze geliyor.
Ha, ne oluyor ya? Ne oldu, üstümüze geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç, Scary Teacher ne oldu bize ya?
Aa, kaçamıyorum. Aa, kaç.
Ne oldu? Aa, <laughs> ne oldu size be?
Aa.
Allah Allah. İkisi de mort oldu ha. Aa sen misin?
Aa, kapı açılmış.
Burada mısın sen misin amca?
Sonunda kurtuldum buradan.
Nasıl kurtuldun ya?
Dur azıcık kapatayım da geleceğim şimdi senin yanına.
Selam kankalar. Evet arkadaşlar, P J Games'e yine süper bir kapışma başlıyor. Evet, Scary Teacher'a gidelim bakalım.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi çok iyiyim. Seni, senin gibi yakışıklı birini görmüşüm.
At bana, at bana. Teşekkür ederim. Bak nasıl vuruyorum, nasıl vurdum ama.
Bak nasıl vuruyor, kola bak, Allah'ım çok güzel vurdun.
İşte
Çok güzel bir düşünce geldi. Benim eski sevgili var ya. Bak şimdi eski sevgili var ya, onu kızdıralım, tamam mı?
eski sevgilini kızdıralım mı? Çok iyi bir fikir, harika bir fikir.
<laughs>
Eski sevgilisini kızdırmak mı? Arkadaşlar. Oo, Scary Teacher'a bak neler yapıyor. Eski sevgilisini kızdırmak için.
Böyle yakışıklı birini bulmuşum, kıskançlıktan çatlayacaklar.
Al o zaman sana.
Ha? Ne oluyor lan? Ne bu? Ya a, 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 şimşeklerin üstümde ne işi var?
<laughs> Evet, arkadaşlar üzerine bunu.
Nazara geldim, nazara.
He, nazar dedin, nazar. Arkadaşlar taş devrinde Scary Teacher o genç çocuğu nereden bulmuş ya? Oğlum taş devrinde kimse yok, yaşamıyor, kimse yok ki. Nereden bulmuş? Aa şey yazık ya. Onun anam şişko ve kel sevgilisi var ya, Francis. Ona çok yazık ya. Acıdım adama şimdi ya. Ona tuzak kuracaklar. Arkadaşlar ilk defa bir kötüyü kurtaracağım şimdi. Ona yardım edeceğim. Bu asansör nasıl çıkılıyor buna? Asansör şu iplerin üzerinden. Aa, iplerin üzerinden çıkılıyormuş. Evet, Scary Teacher dışarıda dolaşıyor arkadaşlar. O tuzağı tersine çevirmem lazım ve Francis'i kurtaracağım. Çok ilginç. Aslında uyuz olduğum bir adamdır. Gıcık bir adam ama. Evet, konu Scary Teacher olunca tabii ki kimi trolleyeceğim? Scary Teacher trolleyeceğim. Peki o diğer genç çocuk nerede ya? Ha, yakışıklı sevgilisi. Evet, elime bir balta aldım. Taştan bir balta. Burada bowling mi oynuyorlar abi? Bu ne ya? Aa, resmen taş devrinde bowling. Arkadaşlar taş devrinde bowling icat edilmiş miydi ya? Taş vardı. Ateş bile yoktu. Bowling. Ne iş? Ve burada top mermisi falan böyle. Bunu beyzbol oynuyorlar bunlar. Dur bakayım. Şu taşı bir kıralım. Scary Teacher arkadaşlar genç sevgilisiyle. Evet. Çelik çomak mı oynuyorlar? Yok değil. Bu beyzbol. Bunlar beyzbol oynar. Biz çelik çomak oynarız. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Aa, bir tane boyaya ihtiyacımız varmış. Vay, Scary Teacher şu an ne yapıyor? Esniyor. Ne oldu? Deminden şimşekler kafana çakınca, elektrik çarpınca uykun mu geldi? Ne oldu? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, boyayı arayacağız. Aa, orada. Scary Teacher. Şşş, lan taş kafa.
Ah, ne oldu? Sen de nereden çıktın? Oo, yeni bir kişi daha. Seni tanıdım.
Evet.
Sen pişik emezsin.
P J Games değil. P J Games onun adı. Games. E, İngilizcem batsın be.
Gamessin, games.
Bu nasıl İngilizce ya taş.
Gördün benim yakışıklıyı.
Ya nereden buldun sen o insan? İnsan yok ki burada. Ben varım bir tek seni trollemek için.
<laughs> Görmüş, ona bakmaya gelmiş. Merak ediyor millet, merak ediyor. Açın açın izleyin.
Ama diğer sevgiline yazık değil mi ya? Ha? Kıskan, kıskandırmak için.
Ya bırak o keli boduru.
Kıskandırmak için yapıyorsun gerçekten adamı, yoksa bıraktın mı?
Vay Scary Teacher magazin gibi dünyası gibi şu anda. Şşş, sana diyorum. Ya o bizim şeyimiz ya, bildiğimiz bir insandı ya. Bildiğimiz bir kötüydü. Sen niye adamı şey yapıyorsun ya? Bırakıyorsun.
Ha, bu da çok kötü, merak etme.
Bu da mı kötü? Gerçekten. Yaş.
Ve en kötülüğü de biz yapacağız.
He. Yaşlı başlı. Yaşlı başlı keltoş göbekli adama bunu yapmaya utanmıyor musun?
Ne yapmışım ki?
He.
Adı üstünde eski işte.
Aa, adama tuzak kuruyorsunuz.
Eski, eski.
Adama tuzak kuruyorsunuz. Üzerine top mermisi bir şey atıp onu...
Onunla oyun oynayacağız, dalga geçeceğiz.
Dalga geçmek mi? Arkadaşlar işte orada ben yokum. İşte orada ben mağdur kimse, masum şey kimse ona.
Gel gel sen de gel aramıza katıl. Gel, çok eğleneceksin, çok.
Evet, gariban kim var arkadaşlar burada? Garibanın yanındayız her zaman. Gariban tabii ki bizim evet, çirkin sevgilisi Francis. Hadi bakalım.
Ya bu kadar eğlenmek varken ya.
Eğlenmek mi? He? Garibanla eğlenilir mi? Anda geliyor. He?
Gel buraya. Seni var ya şu topa koyarım. Fırlatır atarım gidersin ha.
Dur bakalım, dur birazdan arkadaşlar bu elimdeki şey var ya. Elimdekinde barut var bunda. Tamam mı? Bu barutlu taş. Bunu içine yerleştireceğiz. Aa, Francis ama vuracak o topa.
Hey! İzleyenler kimler benimle birlikte?
He? Seninle kim birlikte olur ya? Kimse. Söyleyeyim mi sana? Kimse. Dinozorlar sadece. Hadi arkadaşlar tuzağı kuralım hemen. Bak hala koşuyor.
Bak öbür dünyaya fırlatacağım şimdi ben.
Öbür dünya neresi ya? Nereden fırlatıyorsun oraya?
<laughs>
Dur arkadaşlar. Aman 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 dur dur. Arkadaşlar garajdan geçtik şu anda, taş devrinin garajı. Hala peşimde. Peşimde dolaşıyor hala. Hemen şuradan çıkmam lazım. E, şunu yerine yerleştirelim artık.
Ha, korkarsın tabii, kaçarsın böyle.
Kaçmak mı? Kaçmak değil bunun adı. Göreve doğru koşmak. Şimdi arkadaşlar bunu koyalım. Evet güzel. Şimdi güzel bir yere saklanalım bakalım Francis ne yapacak. İnşallah arkadaşlar Francis kazanır. Scary Teacher yeni sevgilisiyle bakalım başına neler gelecek. Evet şurada saklanalım. Evet geliyor Scary Teacher. Evet Francis'te sevgilisi gelecek mi acaba, yeni sevgilisi? Evet.
<laughs> Bak bak şimdi karşıya bak.
<laughs> Evet evet.
Bak.
Francis bizim yapacaklarımız şimdi.
Hadi at şimdi bak göreyim.
Oo, atın ben çok güzel oynarım ha.
Ay şu kıllara bak ne kadar kıllı.
Ne dedin?
Bir şey değil mi? Hadi at bakalım.
Bak şimdi nasıl vuruyorum. Hop nasıl? Bak o gençten daha iyi vurdum.
Baksana nasıl vurdu. Oha! Aa, üstümüze geliyor.
Ha ne oluyor ya? Ne oldu üstümüze geliyor?
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 Scary Teacher ne oldu bize ya?
Aa, kaçamıyorum.
Ne oldu?
Aa, kaçamıyorum.
Aa. <laughs> Ne oldu size be? Allah Allah. İkisi de mort oldu ha. Arkadaşlar ne oldu ya? Scary Teacher'la sevgilisi. <laughs> Çok iyi. Ayağım. Francis tek kaldı. Şimdi nereye geldik biz bu arada ya? Bak olaydan çıkamadık. Evet arkadaşlar şu anda Hello Neighbor Act iki. Buradan evet kaçış yapıyorduk. Niye geldik ki biz buraya şimdi? Ha geçen Wilson neydi arkadaşlar? Shrek kılığındaydı. Bugün acaba neler yapacak bize? Bakalım karşımıza normal Wilson olarak mı çıkacak ya da başka bir sürpriz peşinde de olabilir. Sonuçta bu Wilson arkadaşlar, televizyonu kapat ya. Zaten çektiği falan yok. Burası ne kilitli? Anam Wilson üzerine mi kilitlemiş? Kendini banyoya kapatmış galiba. Wilson neredesin aga? Allah yok abi, normalde hayatta çatıda falan da yok. Etrafa bakalım. Abi normalde anında çıkardı ya. Çok ilginç değil mi? Kaçtı mı acaba? Oğlum buradan benim kaçmam lazım, Wilson değil.
Wilson nerede abi arkadaşlar? Wilson kayıp. Kayıp ilanı vereceğim şimdi. Bak burada da yok. Hele burada da yok. Aa gerçekten yok adam ya. Onu çağırmanın bir yolu var ama. Ben ondan önce bulayım onu dedim ama. Oğlum buralar saklanmış olmasın dedim ama. Yok abi. Evet o yüzden yapacak bir şey yok. Çat! Camı kırarız abi biz de. Bakalım geliyor mu? He? Yine gelmedi oğlum. Allah Allah çok iyi. Ah bir şey geçti oradan. Biri geçti.
Buradayım. Camı kim kırdı?
Ne?
Ha.
O ses ne ya?
Sen kimsin? Neredesin?
Arkadaşlar kimdi o? Olamaz.
<laughs>
Aa kim yakaladı beni ya? Arkadaşlar kim yakaladı beni? Anlayamadım. Kimdi o? Abi kesinlikle Wilson değil abi. Ben garanti veririm bak. Nerede dur bakayım.
Burası çok eğlenceli.
Aa ya sen sen kimsin ya?
Ay ayağıma bastı. Tuzağa bastı.
Arkadaşlar bu, bu kimdi ya?
Aa, düştüm.
Bunu bu şey değil mi ya? Şey ne şey kasaba neyi kasabaydı bir tane o muydu ya?
Düştüm gördün mü? Ha o.
Efsane kasaba mıydı neydi?
Evet evet.
Ona benzettim ama sen yok ya ona da benzemiyorsun sen.
Oyum oyum.
Eee Wilson dayı ne yaptın?
Ve dayı benim.
Sen değilsin, sen imkansız, sen olamazsın.
Benim.
Vallahi değilsin. Bak.
Sana süt attım bak.
Bana süt attın da.
Portakallı ceviz.
Wilson dayı ne yaptın ya? Efsane kasabada şey bir yeri mi kapattınız ya? Ya yazık adama ya. Yaşlı başlı adam ya bir dur ya.
<laughs>
Evet tekrar tekrar bizi buraya kapattı. Arkadaşlar film miydi bunun adı neydi ya? Bir şeydi abi. Arkadaşlar bilen var mı? Bilenler yaz, yazsınlar.
Bilmece soruyor size. Bilenler yazsın.
Evet bilmece soruyorum size.
Bilmece bildirmece.
Deli üstüne kaydırmaca.
Buldum.
Ney?
Seni buldum.
Dur yakala şunu. Yakala bakayım şunu. Oo kafan yamuldu farkında mısın?
Aa, gazlı içecek mi o?
Gazlı değil. Gel bakayım gel.
Gazsız içecek mi o?
Gel hop. Nasıl?
Aa, yine ayağımı tak.
La ben de bastım aynı anda.
Aa, sen de bastın.
Vallahi ben de bastım. Gel gel. Gel sen de kanka olalım ya. Seni sevdim ya. Bak Wilson dayı yoksa bodruma mı kapattın? Sen mi yaptın?
Kanlar manlar sevmemişler.
Kanka diyorum kanka. Bilmedin bilemedin mi onu? Wilson.
Bilemedim sen kimsin? Aa, çıkmışsın dışarı.
Anam kafan kapıdan çıkıyor. Ne oldu? Nasıl oluyor ya bu?
<laughs> Gözlerim fırtladı lan.
Vallahi gözlerim pörtledi, kapıdan çıkıyor kafan. Şşş, Wilson nerede söyle bakayım.
Wilson benim.
Değil değil sen değilsin. Lan bodruma arkadaşlar Wilson'ı bodruma kapattı galiba. Dur bakayım. Şunu takip edelim. Kesinlikle bir ipucu bulabiliriz. Evet Wilson kayıp arkadaşlar. Ne yapıyor? Kapıyı vur. Arkadaşlar kapıyı omuz omuza ata ata kaç şey yaptı açtı.
Koş. Burada merdivenden çıkıyormuş gibi yap.
Çekil bakayım. Burada, burada bir şey mi var? He, oraya bir şey mi sakladın?
Altın var.
Altın mı var?
Aldım kaçtım kaptım gidiyorum. Kaptım kaçtım.
Bence altın falan yok. Beni kandırıyor şu anda.
<laughs>
Dur aman aman dikkat et. Abi sağa sola belli olmuyor. Üzerime atlıyor bir de.
Seni yakalayayım mı?
Beni yakalamak mı?
Otur şuraya.
Buraya oturamazsın.
Tuzağın üstüne otur.
Hayır olmaz. Sen de psikopat bir şey çıktın ya.
Wilson.
Anam kafanı vururum sandalyeyle.
Sandalyeye oturulur.
Evet. Nerede bu Wilson? Ha? Sen yere oturuyorsun.
Tuzağa bastım. Ana tuzağın üstüne ben oturdum.
Evet arkadaşlar tuzağın üzerine oturdu.
Vay.
Şimdi.
Vay vay vay.
Aa, oha, lan demin. Lan sen ne oldu sana?
Merhaba.
Aa, ya sen şimdi filin şey değil miydin ya?
Kılık değiştirdim.
Nasıl yaptın bunu aga? Oğlum sen nasıl iki dakikada bunu yapıyorsun Wilson dayı?
Bu top çanta çok ağır.
Senin adın neydi ya bu travel bilmem ne. Abi Wilson değilsin sen.
Ben Wilson.
Bizimle değilsin.
Wilson'ım ben, değil değilim.
Arkadaşlar.
Wilson'ım ben.
Ya sen Wilson olsan tipin böyle mi olur ya?
Çok tatlıyım değil mi?
Ya ne tatlısı be.
Yanaklarımı sıkacak kadar tatlı.
Ya ben senin çizgi filmlerini çok sevmiyorum ya. Sarmıyor beni biliyor musun?
Sevgi dolu pıtırcık yanaklarım minnoş.
Allah Allah, neden bahsediyor acaba?
Kendimden.
Kendinden mi? Ya ya bir tipine bak, bir aynaya bak, ondan sonra kendini öv ya.
Ne? Çok tatlı.
Anam kafan marshmallow'a benziyor. Ha, o yüzden diyorsun.
Ma neye, neye baş bela?
Senin adın marshmallow kafa olsun. Marshmallow.
Anlamadım ki.
Marshmallow kafa. Evet, gel bakayım senin marshmallow kafa.
Ma, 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 ne diyor be?
Senin adın marshmallow kafa bundan sonra.
Marshmallow değilim ben.
Olsun olsun sen. Kaçma, nereye gidiyorsun?
Sütlü çikolata olsun bari.
Ama tipin öyle değil ki, sen bayağı sütlüsün, çikolata yok sende.
Hemen çikolata olsun.
Dur bakayım arkadaşlar.
Wilson seni yakalayacak şimdi.
Ya Wilson'ı siz yakaladınız ya, siz çete olmuşsunuz. Wilson'ı bir yere kapattınız kesin. Nerede, çantana mı koydun yoksa? Sırt çantana mı?
Çok ağır bu çanta.
Vallahi çok çok ağırsa ben niye basıyorum ya, sen basacaksın ha.
Bassana buraya.
Çok ağırsa demek ki orada. Arkadaşlar Wilson bunun çantasında mı acaba? Sırt çantasında mı? Olamaz ki, o kadar küçük değil ki Wilson.
Ya çantan ağır, Wilson değil o.
Gel buraya, gel buraya. Peki.
Ben Wilson.
Allah, arkadaşlar doğru olabilir mi ya? Wilson olabilir mi bu?
Çat çat çat.
Ya kılık değiştirir de sesi değişmez en azından. Anam kaçtı.
Değiştim ya.
Ya ne, ne garip bir şey, şey ya bu.
Marş marş oldum.
Marş marş mı? Al bakayım. Dur bakayım arkadaşlar, bunu yakından bakacağım.
Ama al.
Şu yakından inceleyeceğim şu anda. Bakıyorum.
Bak çantam zaten ağır.
Gerçekten.
Oturdum zor kalkıyorum ya. Yapma bunu.
Anam. Arkadaşlar yakından inceledim.
Dediler ki bana seni yakalayacakmışız.
He. Beni göreviniz o ha. Demek beni yakalamak göreviniz ha. Hayatta o görevi yapamazsınız.
Ama ben seni yakalamak istemiyorum.
Niye kankam olmak istiyorsun?
Hayır.
Niye? Hayırdır? Dur bakayım abi. Şu bodrumun bir de önüne şey koymuş ya. Koltuk koymuşlar önüne. Tabii Wilson'ı kurtarmayayım diye. Arkadaşlar Wilson orada ha. Aa, oğlum bakayım, misafir geldi. Lan bakayım. Dur bakayım yüzüne bakayım. Alo müdür, sen kimsin? Hırsız mısın? Anam hırsız bu. Anam hırsız kuzenlerdeki şey mi yoksa? Uzun saftirik mi? O da değil. Oğlum bu kim ya? Bu şey. Ya Mucize Uğur Böceği'ndeki kötü adam değil mi? Hak mok mak mi mok neydi bunun adı ya? Havmok, hakmok. Hakmak. Neydi işte, bir şeydi işte ya. O galiba.
Nerede bunlar?
Kimi arıyor acaba?
Çal dediler, çalacağım. Gitar çalacağım.
Gitar çalmak mı? Aa şunu anlat. Arkadaşlar buradan çıkacağız şimdi.
Çalmak, almak, vermek. Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada mı? Aa anahtar dur. Anahtarı buraya zaten koymuştum. Aman almamışlar. Evet artık çıkalım buradan ya. Şşt, alo. Veysel amca neredesin? Çık artık ortaya bak. Eve hırsız girdi, ben gidiyorum.
Bak hırsız dolaşıyor, her yerde dolaşıyor.
İşte cam açık. Girdik içeri.
Evet. Oh be, ben gidiyorum abi. Wilson dayı. Orada mısın? Bak hırsız geldi, ben gidiyorum. Aa sen misin?
Aa, kapı açılmış.
Burada mısın sen Wilson amca?
Sonunda kurtuldum buradan.
Nasıl kurtuldun ya?
Dur azıcık kapatayım da geleceğim şimdi senin yanına.
Benim.
Geleceğim.
Allah Allah. Arkadaşlar Wilson sonunda ortaya çıktı. Evet yine dondurmacı Rod'dan vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu oyun gerçekten multiplayer çok iyi ya. Bakayım üç kişi başladık oyuna. Ben hangisiyim acaba? Ben gözlüklü miyim, şişko muyum?
Ya.
Ben kim oldum acaba? Çok merak ettim. Ben kimim? Remzi. Anam ben şişko Remzi olmuşum.
Aa!
Anam Ayşecik ne haber ya?
<laughs> İyi ki ben olmadın ha.
Şşt, lan. Ahmet ne yapıyorsun gözlüklü?
Bilmiyorum nasıl konuşurdun.
Evet. Şimdi susun bakayım, size bir şey söyleyeceğim. Bak şu buradan kaçma görevini bir türlü başaramadık ya. Ne olur bugün yapalım ya. Herkes bir işler yapsın.
Bugün kaçma görevini tamamlayacağız.
Evet bugün yapabilirsek umarım umarım bunu en sonunda başaracağız ama.
Dondurmayı toplayın, tekerleği alın.
Evet benzin koyacağım daha sonra mavi buton.
Benzini koyun, butona basın, çalıştırın, anahtarı bulun, kaçın gidin buradan.
Sen kimsin ya? Robot gibi konuşuyor bu ya.
Beni ya Ayşe, tanıdık arkadaşın, kardeşin, anan, baban, bacın.
Ayşe biz de biliyoruz. Bunları biz de biliyoruz. Bunlar kolay mı zannediyorsun? He, tamam anladım dur. Evet arkadaşlar şimdi motorun şeyini hemen tekerini sökmem lazım. İlk görevi benim yapmam lazım ki diğerleri de.
Rod!
Rod, Rod orada mı?
Burada!
Anam sak, saklan saklan çabuk saklan.
Kaçın!
Evet. Burada Ayşe'nin sesi buradan geliyor. Anam Rod buradaymış. Anam dur olamaz. Lan beni görmesin inşallah. Allah gördü vallahi gördü. Koş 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 koş. Olamaz. Dondurdu beni.
Sen kaçamadın deme.
Anam dur Rod. Kaçamadım.
Ayşe seni uyarmıştı. Ha?
Evet uyarmıştı. Sen niye bana kafayı taktın ya?
Ee, Ayşe'yi kaçırdım, seni yakaladım.
O zaman dur arkadaşlar. E, bakayım. Evet güzel güzel yaptık güzel. Bunu da vurduk. Evet arkadaşlar. Aa kafasına vurdum.
Aa, başım dönüyor, başım.
Evet arkadaşlar benim de üç tane dondurma var. Allah bir daha yakalarsa var ya olamaz. Bu sefer başardık ama. Kaç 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 kaç. Anam yine. Allah tekeri sökeceğim.
Ben?
Dur tekeri sökeceğim. Dur bir müsaade, müsaade et ya. Şu tekeri bir sökeyim ya.
Bak şimdi.
He.
Tamam, müsaade ediyorum, sök.
Hadi. Ver şimdi tamam. Şimdi hadi.
He, söktün, izin verdim.
İyi olan kazansın hadi.
Hadi bakalım.
Hop. Bir.
Hop.
Sen de yap bakayım hadi. İki. iki.
Hop.
İşte üç.
Lan çok lan cebelleştirme beni.
Olamaz kaçırdım. Evet. Arkadaşlar olamaz yine kaçırdım. Hayır bu sefer o kazandı galiba.
Aa,
Aa o kazandı bu sefer.
al sana bakalım pembe dondurma ol, aferin sana.
Evet. Arkadaşlar hemen bana uzamam lazım.
Hadi kaç bakalım.
Enerjim yarıya düştü şu anda. En azından tekeri takalım. Aa dondurmanın birisi burada. Ayşecik. Dondurmanın yarısı burada çabuk. Nereden bilecek ki?
Ben düşürdüm ben.
Git al onu oradan çabuk.
Alamam zor orada.
Ha bak don yine dondurma. Arkadaşlar aman aman kaç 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 kaç. Aa köşeye sıkıştım olamaz. Umarım gelmez. Şuradan girelim. Bir süre şurada duralım abi. Rod buradan gitsin. Evet şuradan.
Nereye saklandınız?
Evet şu tekerleği hemen takmam lazım.
Çıkın bakalım. Anahtarı buldum, anahtarı.
Bak kontrol odasına gidiyor ya. Anahtarı buldu. Evet Ayşecik anahtarı bulmuş. Diğer bizim gözlüklü arkadaşlar şey dondurmanın birisini bulmuş. Güzel. Kontrol odası. Bizim hemen garajı bulmamız lazım. Garaj. Evet garaja doğru gidiyoruz. Tekeri takıyoruz abi. Evet ilk şeyi ben yapıyorum. Evet arkadaşlar tekeri taktım çabuk. Şimdi.
Ben yukarıda kart görmüştüm değil mi? Şey görmüştüm. Dolapları açan bir giz- şey güvenlik kartı vardı. Dur, heh, buradaydı. Bundan mavi butonu bulacağız. Acaba hangi dolapta? Arkadaşlar o kadar çok dolap var ki. Zaman kaybı. beş dakikada bunu halledebilir miyiz bilmiyorum. Zor gibi gözüküyor. Şuradan hemen kestirmeden aşağı inelim abi, dur.
Ay ben iyi kaçtım, yine kaçtım, yine kaçtım. Geliyor.
Evet abi. Hii, Rod orada. Ne, ne duruyor orada? İyi kaçtın değil mi sen? Aa, anahtar. Anahtar sende. Aferin bizim gözlüklü kanka. Anahtar almış. Koş koş koş. Kanka git anahtarı tak oraya.
Anahtar da bende. Bende de var anahtar.
Anahtar. Sendeki anahtar evet silah için o. Ona gerek yok. Benim hemen dolapları bulmam lazım. Dolaplar nerede? Evet. Bu, bu kilitli değil bu. Bu şifreli değil. Bu da değil. Heh, dolaplar burada abi. Dur bakayım. Hadi bakayım. Hadi şu mavi buton burada olsun. Değil, yok. Burada mı? Burada da yok. Olamaz, burada da yok arkadaşlar. Diğer diğer dolap, dolaplar nerede? Bir tane burada var. Abi burada da yok ya. Ha, anahtarı takmış bizim kanka. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi başka dolap başka. Ha, oo ya sen ne kral bir adamsın ya. Elindeki benzin bidonu arkadaşlar. üç iki görev yaptı o arkadaş. Onu takdir etmek lazım. Benim de hemen butonu.
Beni takip edin.
Evet. Ayşecik ona yolu göster çabuk. Benim de hemen şu dolapları bulmam lazım.
Hayır, ben benim de elimde silah var. Korkar Rod benden.
Korkar mı Rod senden abi, buralarda niye mavi buton yok ya? Nerede mavi? Diğer başka dolap var mı Ayşecik?
Seni koruyacağım.
Ben neyden? Aa arkadaşlar şurada gördüm sanki. Evet, orada küçük bir işaret vardı. Ama oraya geçiş nereden? Abi bir buçuk dakikamız kaldı, çabuk ya. Hızlı hızlı.
Bu sefer alacak galiba.
Bu sefer olacak mı? Bilemedim. Bilemedim bilemedim. Şurada do dolaplar var. Aa, Rod burada arkadaşlar, Rod. Rod'a ne oldu acaba? Ya bunda da yok. Bir tane burada var. Umarım bundadır. Evet arkadaşlar, işaret buradan geliyor. Abi elli sekiz saniye var. Hii, yetişebilecek miyiz Ayşecik?
Bu taraftan ya, yanlış yere gidiyorsun. Bak Rod'u durdurdum ben.
Alamaz. Rod'u ne yaptı? Allah, kafam döndü. Arkadaşlar heyecandan kafam döndü. Ben nereden çıkış? Aynı yerde dönüp duruyorum. Olamaz. Rod. Hayır. kırk yirmi saniye harcadık ya. otuz dokuz saniye kaldı. Kamyon şey kontrol odasına nereden gidiyoruz? Evet, garajın oradan mı gideceğiz? Yolu uzatacağız galiba. Arkadaşlar otuz saniye var. Çok zor. İmkansız. Ama buraya kadar daha önce gelememiştik. Dördünü birden. Evet. Kanka bir dur. Bir dur, ben geçeceğim. Çekil. Çekil oğlum şuradan çekil lan. Lan gözlüklü kanka. Ahmetçik çekil. Adamın içine gidiyorum şu anda. Midesindeyim şu an. on üç saniye. O hayır, on iki saniye yukarıda. Arkadaşlar kontrol odası yukarıda ya. dokuz, sekiz, yedi. beş olamaz arkadaşlar. üç saniye iki. Şurasıydı ya. Çok yakınlaşmıştık ya. Arkadaşlar beş saniye daha ihtiyacımız vardı. Görevi bitiriyorduk ya. Olamaz.
Ya olamaz ya.
Yine Rod, yine Rod kazandı.
Aa, işte benim gücüm, kaybettiniz.
Evet.